Bizler Müslüman olarak yoğun bir şekilde Peygamberimizin hayatını okuyoruz. Onun insanlığın huzuru için ortaya koyduğu değerlere büyük bir önem veriyoruz. Onun hadislerini öğreniyoruz. Diğer insanların da öğrenmeleri için çalışıyoruz. Bunlar elbette güzel şeyler. Birçok erdemli davranışı kaybetmeye başladığımız şu günlerde okuduğumuz ve öğrendiğimiz peygamberimizi hayatımıza yansıtabiliyor muyuz? Kurtköy Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin öğrencileri acaba peygamberimizin hangi sünnetlerine duyarlılık gösteriyorlar? Kutlu doğum vesilesiyle bu soruyu okulumuzda okuyan öğrencilere sorduk. Buyurun birlikte izleyelim.
Hayatınızda uygulamak için duyarlılık gösterdiğiniz sünnet bir davranış var mı?
Var. Arkadaşlarımın sözünü kesmeden dinlerim. Karşımdaki insanları incitecek söz ve davranışlardan kaçınırım.
Hayatınızda Peygamberimizin hangi sünnetini yerine getirmeye özen gösterirsiniz?
Peygamberimiz kendisine kötülük yapan insanlara karşı her zaman iyilikle davranmıştır. Ben de insanlara karşı her zaman hoşgörülü olmaya çalışırım. Elimden geldiğince iyilik yaparım.
Günlük hayatınızda uygulamak için duyarlılık gösterdiğiniz sünnet bir davranış var mı?
Var, şaka da olsa insanlara zarar verecek davranışlardan kaçınırım. İnsanların eksiklik veya kusurlarıyla dalga geçenleri uyarırım.
Hayatınızda Peygamber Efendimizin hangi sünnetini yerine getirmeye özen gösterirsiniz?
Önemli veya önemsiz başladığım her işe besmele ile başlarım. Temiz ve güzel elbiseler giymeye özen gösteririm.
Hayatınızda Peygamber Efendimizin hangi sünnetini yerine getirmeye özen gösterirsiniz?
Diğer insanları rahatsız etmeyecek şekilde gülmeye özen gösteririm ve bir de önemli veya önemsiz başladığım her şeye besmele ile başlarım.
Hayatınızda Peygamberimizin hangi sünnetini yerine getirmeye özen gösterirsiniz?
Anneme, babama ve diğer büyüklerime karşı saygıya önem veriyorum. Özellikle annemin hoşuna gitmeyecek davranışları yapmamaya çalışıyorum.
Günlük hayatınızda Peygamberimizin hangi sünnetini yerine getirmeye özen gösterirsiniz?
Ben her türlü zorluk karşısında şükretmeye çalışırım. Her insanın hayatında sıkıntılı, insana üzüntü veren zamanlar olur. Ben yaşadığım böyle zamanlarda Peygamberimizin yaşadığı zorlukları düşünürüm ve Allah'a dua ederim.
Hayatınızda Peygamberimizin hangi sünnetini yerine getirmeye özen gösterirsiniz?
Arkadaşlarıma hediye vermeye ve onları sevindirmeye özen gösteririm. Çünkü Müslüman Müslümanın kardeşidir.
Günlük hayatınızda Peygamber Efendimizin hangi sünnetini yerine getirirsiniz?
Yemeğe besmele ile başlarım. Bitirdikten sonra da elhamdülillah derim. Büyüklerime karşı saygılı davranırım.
Hayatınızda uygulamak için duyarlılık gösterdiğiniz sünnet bir davranış var mı?
Var. Peygamberimiz kendisine kötülük yapan insanlara karşı hep iyi davranırdı. Ben de insanlara hoşgörülü olmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince de iyilik yapıyorum.
Günlük hayatınızda uygulamak için duyarlılık gösterdiğiniz sünnet bir davranış var mı?
Var. Tanıdığım insanlara selam vermeye dikkat ederim. Arkadaşlarımın halini hatırını sormaya özen gösteririm.
Hayatınızda uygulamak için duyarlılık gösterdiğiniz sünnet bir davranış var mı?
Var. Gösteriş yapmaktan kaçınırım genelde. Elimden geldiğince sade bir insan olmaya çalışırım.
Günlük hayatınızda Peygamber Efendimizin hangi sünnetini yerine getirirsiniz?
Annemin, babamın ve diğer büyüklerime karşı saygı gösteririm. Özellikle annemin hoşuna gitmeyecek davranışlar yapmamaya çalışırım.